Gaziantep'li 4 kardeş Müge Anlı'nın programına katılmış, babalarını annelerinin öldürmüş olabileceğini öne sürmüştü. Cinayetin tanığı olarak da diğer kardeşlerini göstermişlerdi. Bu iddianın kilit ismi olan kardeş konuştu. Cinayet iddiasını canlı yayında doğruladı.
Baban ölsün istiyor musun dediler. Uyku ilacı verdiler. Şeyimiz girdi eve. Üçlü priz vardı. Onunla boğdum dedi.
Kan donduran cinayeti yıllar sonra itiraf etti, savcılık harekete geçti.
Konumuzu işler işlemez yayınımızı ihbar kabul etti Gaziantep Cumhuriyet Başsavcılığı ve harekete geçti.
Dört kardeş canlı yayında gözaltına alındı.
Kim ne yaptıysa cezasını çeksin.
Cengiz Karademir 3 Eylül 2019 günü Gaziantep'teki evinde ölü bulunmuş, nedeni kayıtlara doğal ölüm olarak geçmişti. Müge Anlı'ya başvuran çocukları ise babalarının cinayet kurbanı olduğunu söylüyordu.
Babamı annem Emine ve sevgilisi Şehmuz öldürdü. Kardeşim Naime de yardım etti buna.
Falan paramparça.
Bildiklerini yıllar sonra kardeşlerine itiraf eden Naime Karademir bu kez stüdyodaydı.
Babam o sırada bayılmış. Şeyimiz emin olmak için üçlü priz vardı. Onunla boğdum dedi.
Kan donduran olayı canlı yayında anlattı.
Olay zamanında sen kiminle yaşıyordun, kardeşlerin kiminle yaşıyordu, ortam nasıldı?
Ayrılardı. Annem İstanbul'daydı. Üçümüz babam da Antep'teydik. Anneanneme gittik yani annemlerin yanına orada yaşıyorlar diye. Annemler şeyimiz oturuyorlardı. Bana söylediler orada. Öldüreceğiz dediler.
Kim dedi bunu?
Birlikte yani. İlk başta kabul ettim. Uyku ilacı verdiler. Çayına karıştırdım. O sırada ben sen kapıyı açtım. Şeyimiz geldim dedi. Sen çıkıyor musun dedi. Ben çıktım, o girdi direkt. Kapıyı çarpar çarpmaz babam kapının sesine uyandı. Hemen hani benim gördüğü üstüme atladı. Beraber boğuştuk dedi. Babam o sırada bayılmış ya da bir şey olmuş artık. Şeyimizle emin olmak için üçlü priz vardı. Onunla boğdum dedi.
Kayıtlara kalp krizi olarak geçen ölümün aslında vahşice işlendiği de iddia ediliyordu.
Evin her yeri kandı zaten.
Balkonun dışındaki saksılar hepsi devrilmişti.
Bizzat biz şahit olduk. Gerçekten yerde kan vardı. Kesinlikle normal bir ölüm değildi.
Bütün iddiaların ardından yayın ihbar kabul edildi.
Konumuzu işler işlemez yayınımızı ihbar kabul etti Gaziantep Cumhuriyet Başsavcılığı ve harekete geçti. 3 Haziran 2019 tarihinde Gaziantep'teki evinde ölü bulunan ve altını çiziyorum doğal yolla öldüğü düşünülen Cengiz Karademir'le ilgili cinayet soruşturması başlatıldı. İddiaların odağındaki eski eşi Emine Uçar ve sevgilisi Şehmuz Aslantaş eş zamanlı olarak gözaltına alındı. İfadenin ardından mahkemeye sevk edildiler. Özellikle Şehmuz yurt dışına kaçabilir iddianız üzerine adli kontrol şartı ve yurt dışı çıkış yasağı alındı.
Soruşturmanın başlamasıyla canlı yayında da gözaltı vardı.
Cinayet itirafında bulunan Naime şüpheli sıfatıyla, siz de tanık sıfatıyla ifadelerinize başvurulacak. Naimeciğim lütfen ne biliyorsan sizler de bildiklerinizi doğruca anlatın, olur mu? Buradan da direkt adliyeye götürecekleri bilgisini aldık.
Olayla ilgili soruşturma devam ediyor.